Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma vermiş olduğunuz destek için çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çünkü beğeni ve yorumlarda oldukça kayda değer artışlar görüyorum. Bu da takip sayısını artırıyor ve daha fazla arkadaşa ulaşmamızı sağlıyor. Herkese bu desteği için çok teşekkür ederim. Şimdi analizlere geçecek olursak dolar grafiğimiz yine önümüzde. Dolar grafiğinde 7.58.74 alt sınır destek ve 7.58.74 7.53.17 alt karar bölgesiydi. Ve üzerinde de 7.86.60 7.97.24 vardı. Bu arada dolar bir çıkış yönü arayacak. Eğer yukarı gitmek istiyorsa 7.97'yi aşmalı. Düşüş devam edecekse de 7.53.17'yi kırmalıydı. Şu an hala devam ediyor. Ancak bu grafiğin bu bölgesinde bir trend yakalama imkanı var. Eğer bunu başarırsa, birinci denemesinde başarılı oldu. Bu mavi alandan destek buldu ve 7.68'de tutunmaya çalışıyor. Eğer pazartesiden itibaren de bu sarı bölgede en azından mumlar kalmaya devam edecek olursa buradaki trend çizgisinden alacağı destekle burada bir trendi oluşturmaya çalışacak. Bu da 7.97'yi aştığı zaman başarılı diyeceğiz. Aşamadıkça hala risklerini koruyor olacak. Aslen 7.58.74 ve 8.19 bölgesindeyiz. 7.86.60'da buranın pivot bölgesi. 7.86.60'ın üzerindeki hareketler 8.19'a, altında kaldığı sürece 7.58.74'e baskı yapacak demiştik. Bu hala devam ediyor. Euro tarafına bakacak olursak da buradan gelen trend çizgisini, fan çizgisini çekmiştik. Ve burayla kavuştuğu anda tepkisini verdi. Ve fan direncinden dönmüş olması tamamen tesadüf değil. 9.59'u aşar aşmaz bu fan direncinden tepki geldi ve fiyatı tekrar alt fana gönderdi. Şuradaki beyaz fana zamana yaygın olarak bu fanla buluşmaya çalışacak. Veyahut da ona yakın bir yerden tekrar dönerek bir başka zaman diliminde ve başka seviyede bu beyazı tekrar görmek isteyecek eğer yukarı giderse. Yine buluştuğu zaman yine oradan dönüş gelip gelmeyeceğine dikkat edeceğiz.
Ama bu zamana yaygın olarak buradaki beyaz çizgiye ulaşmaya çalışacak diyebiliriz. 8.51'de buranın alt desteği, sınır desteği. 8.92, 8.76 yine destekler. Sterlin Türk Lirası paritesi de 11'leri görmüştü ve yine yukarıda aslında burası grafiğin kar realize bölgesi ve o alandan doğru alan yerden tepki geldi. Gelen tepki de 10.05 desteğine kadar çekti. Şimdi burada sterlin daha çok öncü rol oynuyor grafiklerde. Genellikle bu bir dirence veya da bir desteğe geldiği zaman diğer pariteler ya yön değiştirecek oluyor ya da yataya gidecek oluyor. Şimdi buradan baktığım zaman ben sterlin Türk lirası grafiğinde 10.05 önemli desteğe geldiysek eğer ve buradan sterlin destek bulursa diğer euro ve dolar kuru da yukarıya dönecek demektir. Sterlin buradan burayı kırdığı zaman zaten 50 kuruşluk bir fark oluşacaktır. 9.55'lere gelecektir. Gelmek isteyecektir. Dolayısıyla o zaman dolar da 7.58'i kırmak zorunda kalacak. Türk lirasındaki değer kaybını buradan teyit etmiş olacağız 10.05 kırılırsa. Ama 10.05 destek olursa da dolar ve euro da kendi trendine geri dönecek anlamı taşıyacak. Bu bakımdan da sterlin Türk lirası paritesi çok kritik bir desteğe geldi, durdu. 10.05'teki destek Türk lirası bazlı paritelerin ana yönünün devam veya tamamına karar vermiş olacak. Ons altın bir kısa dönüş yaptı. Beklediğimiz gibi 1851 alt destekti, 1851'den geri dönmüştü. Bugün ve pazartesi gününe doğru bir kısa yükseliş gelirse 1901-1925 dirençleri burada önemli. Özellikle 1901 üzerinde kalabilirse yeniden 1950 bölgesine girmeye çalışacak. Ama ana yükseliş içinde 1950'yi aşması gerekiyor. Hatta zaman çizgisine, kendi zaman çizgisine baktığımız zaman 1979'un üzerinde kalması gerekiyor. Fakat orta vade baktığımızda 1931-1950 bölgesindeki, yani şu karar alanının üstüne çıkması gerekiyor ki güvenli bölgede olsun. Şu an için hareketleri bir önceki günlerde yaptığından başka bir şey değil. 1901'e gitmeye çalışıyor. Onun üzerinde kalsa 1925 direnci var. Fakat risklerden arınmış değil hala bu bölgede. Bu bakımdan da dikkatli olmakta fayda var. Burada 1851 desteğini aşağıda hala takip ediyor olacağız.
Ons gümüş de güzel bir hamle yaptı. Buradaki trendi kullanmaya çalışacağını söylemiştik. Henüz gelmedi trende. Fakat yukarılardan da erişebilir. 24.54 üstünde kalabilmesi önemli. Eğer bunu başarırsa 26'yı görmeye çalışacak. Ons gümüş için 26'nın üzerinde kaldığı zaman biraz daha güvende olacağını söyleyebilirim. 24.54'ün altına indiği sürece her zaman 23'ü dikkate alacağız ve 23 desteğini önemseyeceğiz. Bu yeşil kutunun üzerinde hareket güvende, altında riskte diyebilirim. Ve dolayısıyla 23 kırılırsa aşağıya, 26 aşılırsa yukarıya diye kısa bir özet geçmiş oluruz. Gram altın da 481 direncini hala aşamadı. 481'i aşamadığı gibi 437'yi de kıramadı. Dolarda biraz yukarı hamle gördüğünde gram da hemen canlanmıştı ama tekrar geri seviyelerine geldi. Buralarda doların ve onsun ana hareketini, yön hareketini bekliyor olacak. Burada 437, 429 bu civarlara, 440 bu civarlara geldikçe alıcı bulacaktır. 429'un altı stopla birlikte bu civarlarda alıcı bulacaktır. Kendi bölgesi şu anda bulunduğu yerde bulacağı alıcılar 481'i aşmadığı için risk teşkil edecek. Asıl güvenli bölgesi 481'in üstünde kaldığı zaman veyahut da 437'ye yaklaştığı zaman demiştik. Bu hala geçerli. Yani alıcılar ya 481'in üzerinde birikmiştir ya da 437-440'lara gelmesini bekliyordur. Buralardan toplayıp tekrar gitmek isteyecektir. Şu bölgede çok alıcılı bir durum söz konusu olmayabilir. Gram gümüş 6.14'e geldi. 6.14'e geldi ama dokunur dokunmaz da hemen geri satış yedi. Aşamadı orayı. Bu kırmızı çizginin üzerinde kalabilse iyi olacaktı. Ons gümüş tarafında bir sorun yok ama dolar geri çekildi. Dolar tekrar geri çekildiği için dolar gün içerisinde geri 75'e kadar gelmişti. Geri çekildiği için gram gümüşte aynı şekilde tepkiyi verdi ve tekrar bölgesine çekildi. Ama her halükarda 5.87 üzerindeyken güçlü bölgeden nispeten, çünkü 5.87 üzeri 6.56'ya taşıyacak. 5.87'ye yakın olması şu bakımdan riskli denilebilir. Kırıldığı zaman aşağıda 5.17'ye kadarlık bölge aktif olacak. Tabi trend çizgisi, yatay çizgiler, destekler var. Ama 5.87 önemli. 5.87'nin üzerinde kaldığı sürece 6.56'ya, altına inerse de 5.17'ye gitmek isteyecek. Borsa tarafında bir kısa özet geçeyim. BIST 30 Bir yükselişten sonra tepki almıştı. 1475'e kadarlık yükselişleri hala normal karşılayacağız. 1475 ya da civarlarından, bu civarlardan fiyatın dönme ihtimali var. Bu da pazartesiden itibaren gerçekleşebilir. Çünkü pazar günü yeni ay var ve etkisi pazartesiden başlayacak. Pazartesi salıdan itibaren ve hatta bugün de bahsetmiştik. Pazartesi salıdan itibaren borsa tarafında daha dikkatli olmak gerekiyor. Eğer yükseliş devam edecekse ve yeni ayın etkisiyle yeniden güç kazanıp yükselişine devam etmek istiyorsa 1509'u aşması gerekiyor. 1509'u aşamayıp 1475 ya da civarlarından bir geri dönüş geldiyse bilin ki şu mor bölgeye çekilmeye çalışacaktır. 1355-1383 bölgesi orası da sonra karar verecektir. BIST 100 de yine aynı şekilde buradaki 1244 üstünde tutunmaya çalışıyor, kalmaya çalışıyor. Buradan yükseliş 1323 seviyesine kadar normal. 1323'ü aşarsa artık bu bölgeye girmiş olacak ve yükselişini pekiştirmiş olacak. 1399 yolu ve hatta onu aşarak 1475'i görmek isteyecek. Ama şu aralıkta, yani bulunduğu bölgede yeni ayında katkısıyla yeniden tekrar dönüş gelebilir. 1244 kırıldığı zaman, yeniden bu grafiğin içine girdiği zaman zaten bunu anlamış olacağız. 1244 kırılmadıkça 8/1 yani şu bölgeden destek bulmaya çalışıyor. Burada bu desteği kalıcı yapabilirse, 1323 üzerine taşıyabilirse yeni ayında etkisiyle o zaman güçlenmiş olacak ve 1399-1475 diyebileceğiz. Eğer şöyle diyelim, 30 Kasım'a kadar eğer bu bölgede hala 1244'ün üzerinde tutunabiliyorsa 30 Kasım'a kadar, evet, buradan yeni bir dip çalışmasını yapıp yeni tepelere yönelmeye çalışıyor diyebiliriz. 30 Kasım'dan sonra 1323'ü aşması çok daha kuvvetli bir trendi işaret edebilir. Ama geri gider de 1244 içine dahil olursa 30 Kasım ve öncesinde bu 1244'ün altına indiği andan itibaren de trend ters dönüyor mu diye inceleyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi tatiller, iyi hafta sonları diliyorum. Lütfen sağlığınıza ve çevrenizin sağlığına dikkat edin. Pandemi yine had safhalara çıktı. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.